Sayın Bakanım, değerli Hazirun, Reşat'cığım bir Elazığlı olarak sözü bana Elazığ fıkrasıyla pas ettiğin için çok teşekkür ederim. Son 4 aydır Sağlık Bakanımızın değişmesiyle ve takip eden anlayış değişimiyle yatırımcılar, sektör profesyonelleri ve bütün çalışanlar olarak hepimiz umutlandık. Her olanakta alanı dinleyen, işin geçmişini ve operasyonu bilen bir bürokratik kadrolanma ile yeniden yapılanan, bugünü değil aslında yarını konuşan bir bakanlığımız var artık. Ortak dil ve birbirini tamamlayan bir teknokrasi algısı var bakanım sektörde. Sektörde 33 yılını geçiren bir arkadaşınız olarak sektörü incelediğimde, eleştirdiğimde artık kapı aralarında her kademeden kanun koyuculuğu yakalamaya çalışan sektör temsilcileri yok. Platform gibi, OHSAT gibi çok değerli derneklerimizle, çok değerli STK'larımızla, TOBB gibi, DEİK gibi, TÜSAP gibi, Hizmet İhracatçıları Birliği gibi STK'lar aracılığıyla yapılandırılmış çalışmalarla konuların ortak, dil birliğinin ortak, Kuzey Yıldızı'nın ortak, söylemlerin ortak olduğu olgunlaşan bir sektör görüyorum. Bakanlığımızdaki bu değişim ve sektörümüzdeki bu değişim acaba düşünüyorum bir sinerji yaratabilir mi hep beraber? En kıymetli kaynak zaman. Zamanı boşa harcamadan etkin kararlar alınabilir mi bu dönemde? Öteden beri konuştuğumuz sağlıklı toplum için baştan uca yapılandırılacak kaynakların etkin kullanıldığı Ortak Hastaneler Kanunu acaba bu dönemde hayata geçirebilir mi? Bu çalışmada Çalışma Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız, Turizm Bakanlığımız, Aile Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız bir tarafta, biz sağlık hizmeti sunanlar, ödeyici kurumlarımız, sigortalarımız, çalışanlarımız, ilaç ve tıbbi cihaz endüstrisi hep beraber çok paydaşlı bir ekosistemle önce yerli ve milli üretimi önceleyerek, kendi hizmetlerimizi önceleyerek sonra bu potansiyeli acaba ihracata kaydırabilir miyiz? Az olanı paylaşmak ile bir adım öteye gidemiyoruz bakanım. Gayri safi milli hasılanın sizin liderliğinizde, bizimle desteğimizle acaba bu sinerjiyle arttırma olanağı bulabilir miyiz bu dönemde?
Acaba bu dönemde yanlış kararlarımızdan beraberce cesaretle geri adım atabilir miyiz? Sektörümüzün yüzünü önüne eğdiren imkansız bir uygulama %200 uygulaması. Bundan vazgeçebilir miyiz beraber? Bütün kaynaklarımızı etkin kullanalım diyoruz. Parsiyel anlaşmaya hep beraber yeniden inceleyip geri dönebilir miyiz? Yeni jenerasyon hizmetlerin gelişmesi gerekiyor diyoruz her toplantıda senelerdir. Ödemesi olmayan herhangi bir iş gelişir mi? Özel sektörün inovatif yaklaşımı buralara çekilebilir mi? Artık ekonomik durumumuz, Türkiye'nin durumu bahane edilmeyebilir mi? Yerli ve milli ilaç, tıbbi cihaz üretilmeli diyoruz. Teşvik modalitelerimiz yeterli mi? Data bazlı dataları projelerde kullanalım diyoruz. Doğru dataya ulaşabilmek mümkün mü? Kurumlarımızda, medulamızda. Peki biz bunları doğru data için Türkiye genelinde neler yapıyoruz? Bakanım, büyümeyen bir sektöre yatırım olur mu? Bütün Türk yatırımcıları yurt dışında yatırım yapma sevdasında. Adil, şeffaf, izlenebilir büyüme anahtarlarını özel sektör için acaba bu dönemde beraberce belirleyebilir miyiz? Yeni iş modellerini geliştirme cesaretini ve maliyetini yüklenen özel sektöre buna telesağlık, yaşlı bakım, sanal hastanecilik gibi konular dahil, geliştirme aşamasında esnek mevzuatla ödeme teşvikleriyle destek olunacak çevik bürokrasi kurgulayabilir miyiz? Her noktada kalifiye insan gücüne ihtiyaç var. Sadece sağlık hizmeti sunanlar değil, sektörel bilişim, sektörel mühendislik, data işleme. Peki yeteri kadar kalifiye personelimiz var mı? Tersine beyin göçü için adım atabilecek cesaretimiz ve gücümüz var mı? Sektörel ve kurumlar arası işbirlikleri olmadan bu dünyada dünya lideri olmak, dünya oyuncusu olmak bir hikaye. İşe yarayacak, sonuç üretecek, ürün çıkarabilecek, ticarileşebilecek yaklaşımlara ait yapıları bu dönemde kurgulayabilecek miyiz? Sağlık turizmini önceliyoruz. Gereken multikültürel yapılarımız var mı? Devletimizin multikültürel bir politikası var mı? Bunları hep beraberce kurgulayabilir miyiz? Bizim sektörümüz kadın çalışanın en fazla olduğu sektör. Bakanlığımızda üst düzeyde teknokrat ve bürokratlarımız özel sektörümüzde en üst kademelerde çalışkan, üreten, hak eden çağdaş Türk kadınlarını biz bu kürsüde daha fazla görebilecek miyiz?
Tüm bu sorulara ve değerli başkanlarımın dile getirdiği konulara ve biraz sonra Hazirun'un katkılarına bu platformdaki her kademedeki liderlerle beraber ortak akılla yollar açılabilir mi? Hayırlı, uğurlu bir iki gün diliyorum. Mehmet kardeşim, kararını gönülle gençlere yeni sözler söylemek için verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Platforma da hayırlı uğurlu olsun. Bakanım, burada bu geç saatte sağlığınız da iyi değil, bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi toplantılar.
Sayın Banu Küçükel, çok, çok teşekkür ederiz. Sizi de sahnemizde misafir etmek isteriz. Sertifika takdimimiz olacak. Sizin adınıza yapılan fidan bağışı sertifikamızı takdim etmek üzere Doktor Sayın Esat Mehmet Arslan'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Banu Küçükel'e sertifikamız takdim edildi.